Vardır yani Klüp kartı da.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Yanımda gene Toprak var. Toprak merhaba. Şimdi sizlere bugün şuradan hemen cüzdandan bakıyoruz. Kulüp kartının ne işe yaradığını göstereceğim. Beraber gidiyoruz. Evden çıktık. Çöle doğru gitmemiz gerekiyor. Hemen Pem'i kaçırmadan otobüse binelim. Saat geç oluyor. Evet. Çöle doğru yol alıyoruz. Toprak bu görevlerin başını kaçırdığı için benle beraber yapamayacak. Ama olsun diyelim. Şimdi çölde iniyoruz ve aşağıya doğru gidiyoruz. Bu bizim ablamızın yanına. Vaha dükkanındaki. Hemen gelmişken ona bir hediyemizi verelim. Ha, benden hediye almış zaten. Evet, bu arkadaşla konuşuyoruz. Bu bir kulüp kartı mı? Evet. Aynen, çekil kenara man kafa. Haha. Kickledim.
Ders görevi yani. Kulüp kartını almak rağmen bu işlemi görev
Geri attı. Evet, burası böyle bir yer. Hemen bu arkadaşla bir konuşalım. Aa, Bay Ki. Sonunda tanışabildik evlat. Özel kulübüme hoş geldin. Sende o ışık var. Bu yüzden seni ayırdım. Ne ışığı mı? Ah, sanat ve gizem ışığı. Bizim gibi insanlar dünyayı yaşanabilir kılıp halka sıra dışı olanı tattırmak için görevlendirilmiştir. Durum şu ki evlat, dünyada bir kase dolusu pilav gibi. Özü var fakat lezzetli ve keskin sosu olmadan beş para etmiyor. Biz işte burada devreye giriyoruz. O eski madene hazine sandıklarını kimin koyduğunu merak ettin mi hiç? İnsanlara sürpriz yapmayı seviyorum. Belki bir gün anlarsın. Elinden geleni yap ve sakın pes etme. Tabii ki. Hemen ki sikkesi alıyoruz buradan. 1000 para karşılığı 100 sikke aldık. Burası arkadaşlar kumarhane. Gizli kumarhane. Burada sikke karşılığıyla oyunlar oynayabiliyoruz. Mesela böyle bir şey var. Bahis 10 şey bastık. 10 para bastık. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey alamadık. Tekrar bastık. Tekrar hiçbir şey alamadık. Tekrar basıyoruz. Gene hiçbir şey alamadık. Ve son. Bakalım. Gene bir şey alamadık. Bir daha basalım. 57 öbür tarafta oyun oynarız. Evet. Hiçbir şey alamadık. Burada blackjack masası olması lazımdı. Evet. Yüzlük bahise girmen gerekiyor. Evet. Şimdi yüzlük. Yüzlüğümüz yok. Bir para daha aldık.
Hemen bunu da göstereyim. Oyna diyoruz. Burada önemli olan klasik 21, yani 21 sayısına en yakın şey yapan kazanıyor. Vur dersek yeni bir kart isteriz. Dikil dersek benim elimdeki yeter demek. Vur diyoruz. 15 olduk. 21'i geçmemek için 15'te duruyorum. Bakalım. Adam 20 yaptı ve kaybettik. Bu kadardı. <laughs> Çok hızlı bir kayıp oldu. Burada slot makineleri var. Hemen buraya geliyoruz. Burada da binlik bahse girmen gerekiyor. Tabii şu an binlik paramız olmadığı için bu bahse girmiyorum. Evet arkadaşlar, burası böyleydi. Qi ile tanıştık. Şuradaki alete bakıyoruz. Benim dosyam. 187.223 adım atmışım. 133 hediye vermişim. 152 gün vadide geçirmişim. 1593 toprak çapalamışım. 1900 ürün üretmişim. 2 tane yemek pişirmişim. Çöp dönüştürmemişim hiç. 2200 canavar, yakalanan balıklar falanlar filanlar böyle. Evet, burası böyle bir yer. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Takip edin, beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.